Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Ocak ayının son haftasındayız. 29 Ocak ve 4 Şubat haftasını konuşacağız. Bu hafta gerçekten şanslı etkiler altında olacağız. Sosyal ve özel ilişkiler açısından oldukça keyifli bir süreç hepimizi bekliyor olacak. Bu etkileri değerlendirmek tabii ki çok önemli ama hepimiz farklı yerden etki alacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi hepsini sizlere tek tek anlatmaya çalışacağım ama öncelikle kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olunuz ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyiniz dedikten sonra bu hafta böyle neler olacak? Hadi isterseniz hemen bir bakalım. Sevgili Aslan Burcu ve yükselen burcu Aslan olanlar haftaya başlarken böyle rutin yaşantınızdan daha dışında bir hafta sizleri bekliyor. Merkür, Mars'ın Oğlak Burcu'nda olması iş hayatınızda ani ve beklenmedik sürpriz gelişmelere, imzalara, anlaşmalara işaret ediyor. Uranüs'ün de 10. evinizde oluşturduğu güzel açı İş hayatınızdaki gündemin hızla değişeceği, sürpriz karşılaşmaların ve projelerin ön plana çıkacağı bir dönemi işaret ediyor sizler için. Satürn ve Jüpiter arasındaki güzel destekleyici açıysa kariyerinizde uzun vadeli şans ve büyüme getiren planların daha aktif olacağı bir zaman dilimini gösteriyor. Bu dönemde iş hayatınızdaki gelişmelerden çok rahat faydalanabilir. Ortaklıklardan elde edilen paraları çok güzel yönetebilirsiniz. Merkür'ün bu hafta itibariyle Kova burcuna geçişiyle birlikte ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili konularda Plüto ile kavuşumu dikkat çekiyor olacak. Bu dönemde iletişimle dikkatli olunmalı, ani çıkışlardan kaçınmalısınız ve manipülasyonlardan da uzak durmalısınız. Tartışmaların yıkıcı olabileceği etkiler olabilir. Buralardan kaçınmak önemli. Venüs'ün 6. evde olması iş hayatınızda daha bir odaklanmanız, disiplinli çalışmanızı gerektiren bir dönemi de işaret ediyor. İkili ilişkiler konusunda daha akılcı, mantıklı bir yaklaşım benimsemek önemli olacak. Flört durumları daha çok böyle iş çevresi ve iş ortamında bekar aslanlar için gelişebilir. Sağlık konularında dikkat etmeniz gereken bir alan ön plana çıkıyor. Böyle dişler, kemikler, cilt ve deri biraz daha saç sağlığı daha biraz hassaslaşabilir ve önemli olabilir. Ayrıca ilişkiler, anneler ve yakın çevreyle ilgili sağlık sorunları veya tedavilere de odaklanmak gerekebilir. Merkür'ün Kova burcuna geçişi ve Plüto ile kavuşumu Hafta sonu özellikle ikili ilişkilerde daha bir dikkatli olunması gereken bir dönemi işaret ediyor. Karşı tarafla olan iletişimde biraz dikkat etmeniz gereken noktalar, belki tartışmaların hatta uzun vadede olan ilişkilere zarar vereceğinizi unutmamalısınız. Bu hafta Aslan Burcu için iş hayatında fırsatlar, kariyerde böyle uzun vadeli planlar ve sağlık konularında dikkat gerektiren bir süreç olabilir. İkili ilişkilerde iletişimde çok özen göstermek ve sağlıkla özellikle ilgili olan konulara daha fazla önem vermek bu haftanın ana konuları. Umarım gezegen etkilerini yönetebileceğiniz bir hafta olmasını sizler için de temenni ediyorum sevgili aslanlar.